Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vodafone Net'te kullanıcı adı nasıl öğrenilir, nerede yazar sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kullanıcı adı olarak ya admin ya da Vodafone kullanacaksınız. Admin ya da Vodafone kullandığınız takdirde e, kullanıcı arayüzüne e, modeminizin giriş yapacaksınız. Yine de e, ya Vodafone ya da admin işe yaramıyorsa modeminizin ya altında ya da arkasında bir etiket bulunuyor. Bu etiket her modemde yer alıyor. Etiketin üstünde hem modem arayüz, kullanıcı adı ve şifrenizi hem de kablosuz ağ şifrenizi görebiliyorsunuz. Yani dediğimiz gibi ya Vodafone ya admin deneyeceksiniz ya da e, modemin etiketinin üzerindeki kullanıcı adıyla giriş yapacaksınız. Bu videomuzda sizlerle birlikte Vodafone Net kullanıcı adını nasıl öğrenebilirim sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.